Gençler merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, artık bugün acil matematik fasiküllerinde integral konusunu bitiriyoruz arkadaşlarım. Son bir kısmımız kalmıştı. Kısa bir kısım. İntegralin fiziksel yorumu. Bunun aynısını türevde yapmıştık. Türevin fiziksel yorumu demiştik. Şimdi artık tersten düşüneceğiz ve yorumlar yapacağız. Bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Artık bugün integral olayını bitireceğiz. Ondan sonra seri bir şekilde artık acil on ikinci sınıf ilkbahar ödev föyünün çözümlerine geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlarım benim integralin fiziksel yorumu. Şimdi türevde biz ne yapıyorduk? Türevde bizim bir tane bir yol fonksiyonumuz vardı. Yani bir tane bir hareketlinin belli bir fonksiyon doğrultusunda acaba belli bir zamanda ne kadar yol alıyor onu veren bir fonksiyon olsun. Mesela x t olsun. Şimdi biz bu yolun türevini aldığımız zaman, birinci türevini aldığımız zaman bu bize e, o hareketlinin hızını, hızının birinci türevini aldığımız zaman da bu hareketlinin ivmesini veriyordu. Şimdi artık tersten düşündüğümüz zaman acaba bize ivmeyi verdiği zaman neyi bulabiliriz diye düşünebiliyoruz. Mesela biz ivmenin integralini aldığımız zaman ve ivme de yolun türevi olduğu için türev fonksiyonunun da integralini alıyorum. Burası ne oluyor arkadaşlarım? Neyin türevi V T'dir oluyor? Tabii ki de V T'nin. E burada da A T, tabii şurada da T'ye göre integralimizi anlatalım. Yani demek istiyor ki adam açıkçası size. E, ivmenin integralini aldığın zaman bu sana yolu verecek. Diğer bir deyişle de yolun integralini aldığın zaman da, e, özür dilerim, hızın integralini aldığın zaman da bu sana yolu verecek. Şurada tekrar bir sanki yol dediğim gibi hatırladım da. İvmenin integralini aldığım zaman bu bana hızı verecek. Hızın integralini aldığım zaman da bu da bana yolu verecek. Yani türevin tersten düşünülmüş hali. İşte bak burada yazıyor. A ivmesiyle hareket eden bir cismin t zamanla bağlı hız denklemi ivmenin e, integralini alacağım. Eğer hareketli V sıfır ilk hızıyla harekete başlamışsa bu hareketin t zamanla bağlı hız denklemi ivmenin integralini aldıktan sonra bir de ilk hızını eklemem lazım. Tamam. Şimdi burada dikkat etmem gereken bir yer var arkadaşlarım. E, bu biraz daha böyle fizikte bizim karşımıza çıkıyor. Herhangi bir A B aralığında hareketin aldığı yol. Şimdi yol demek arkadaşlarım, sen belli bir yerden başlarsın. Doğrusu olarak düşünelim bunu. Mesela böyle gidersin, x metre gittin mesela böyle. Bir daha gittin mesela y metre. Atıyorum buradan buraya geldin. Tekrar z metre. Senin aldığın yol, yani yaptığın mesafe e, nedir? X artı y artı z'dir. Yani burada da mutlak değerle bunu anlatıyor. Yani bir yol fonksiyonun var. E, bir hız fonksiyonun var. Bunun integralini alacaksın ama mutlak değerlisini alacaksın. Fark ne? Yer değiştirme. Şimdi mesela bu adam buradan x kadar buraya gitti. Y kadar buraya gitti. Z kadar da buraya geldi. Yer değiştirmesi buradan buraya kadar oluyor. Tamam, bunu da normal integral olarak buluyorsun. Bu e, fizikten böyle hatırladığım kadarıyla hız zaman grafiğinin altında kalan e, alan yolu veriyordu galiba. Öyle bir şey var.
Bu da zaten buradaki integralden geliyor. Gel bakalım hemen bunun uygulamasını sana yapalım. Ne demek istediğimizi anlatalım. Şimdi mesela doğrusal bir şekilde hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı hız denklemi bu şekilde veriliyor. Hareketlinin başlangıçtan itibaren ilk dört saniyede aldığı toplam yolu bulunuz. Hareketlinin başlangıçtan itibaren ilk dört saniyede toplam yer değiştirmesini bulunuz. Yer değiştirme ve yer değiştirme ve e, aldığı toplam yol farklı kavramlar. Şimdi bak biz bunun hız fonksiyonunun grafiğini çizelim isterseniz. Burada yanda çözüm var ama ben şuradan size tekrar bir çizeyim. Ne diyor? Bu doğrusal bir fonksiyon zaten. altı eksi iki t arkadaşlarım. T'ye sıfır verirsem altı olacak. Sonra e, t'ye üç verirsem sıfır olacak. Böyle gidecek. Böyle bir fonksiyonumuz bizim. Ne diyor? İlk dört saniyede aldığı yolu bulunuz diyor. İlk dört saniyede aldığı yol. Bak şurada dördüncü saniye. Şurası da arkadaşlarım üçüncü saniye. Şimdi bak bu adam ne yapmış aslında? Bu hareketle şuradaki hani burası zaman ve burası hız ya. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan, fonksiyon eksi eksen arasında kalan alan yolu veriyordu. Bak şurası altı, şurası üç. Alan yaptığım zaman şurası dokuz. Şurası arkadaşlarım şurası bir. dört atarsam şurası eksi iki gelecek. Bak görürsünüz altı eksi sekizden eksi iki. Yani burasının iki birim olduğunu anlatıyor bize. Kere birden iki. ikiye böldüm üçgen olduğu için bir. Şimdi bak iyi dinle. Şimdi aldığı yol dokuz burada aldı arkadaşlarım. Bir de zıt yönde aldı. X eksenin altına kaldı, geldiği için zıt yönde aldı diye düşün. Ama toplamda on birimlik bir hareket yaptı. Ama yer değiştirmeyi bulun dediği zaman da e, dokuz pozitif yönde bir hareket yaptı. Eksi de bir de negatif yönde hareket yaptığı için dokuz eksi birden sekiz de yer değiştirme. Bu yer değiştirme, bu da toplam alınan yol arkadaşlarım. Hocam biz bunu integrale nasıl yapacağız? İntegrale şöyle yapacaksın. Şimdi ilk dört saniye diyor. Sıfırdan, sıfırdan dörde kadar altı eksi iki t'nin yolu bulacaksan sen mutlak değerini alacaksın. altı eksi iki t'nin dt. Bak mutlak değerini alacağını şuradan anlayabilirsin. dokuz ile biri topladık bak. Sanki e, böyle mutlak değer fx'i alıyorduk ya alanlarda. İşte onun aynısı zaten. Şimdi bunu nasıl parçalayacaksın? Bunu kritik noktaya göre. Bunun kritik noktası üç. O zaman diyeceksin ki sıfırdan üçe kadar. Nasıl çıkar? sıfır ile üç arasındaki bir sayı buraya her zaman pozitif yapar. O yüzden aynen çıkar. altı eksi iki t dt artı üçten dörde kadar da burası negatif olacak. Yani iki t eksi altı olarak çıkacak dt. Bunu hesapladığımız zaman arkadaşlarım aldığımız yolu bulacağız. Bu on. Tamam. Yer değiştirme direkt sıfırdan dörde kadar arkadaşlarım. Buradaki fonksiyonun integrali altı eksi iki t dt. İsterseniz bunu hesaplayalım. altı t eksi t kare yapar bu. sıfırdan dörde kadar. dört yazdım. yirmi dört eksi on altı sıfır yazdım. sıfır geldi zaten. Bak burası da bizim için sekizdir. İsterseniz bunu hesaplayalım. Şurası yirmi dört t eksi t kare sıfırdan üçe kadar. üç yazsam yetmiş iki eksi dokuz.
Artı buraya bakalım arkadaşlarım. Yanlış yapmadım değil mi? altı t yirmi, <laughs> yirmi dört t nereden geldi? Burası altı t. Yanlış yaptım tabii ki. Burası altı t. üç yazsam on sekiz. Eksi dokuzdan dokuz. Buraya gelsem bu da t kare eksi altı t. Bu da üçten dörde kadar. Ee, dört yazsam on altı eksi yirmi dört. Değil mi? üç yazsam eksi dokuz artı on sekiz. Şurası kaç yaptı arkadaşlar? Eksi sekiz. Burası kaç yaptı? Artı dokuz. Burası bir yaptı. dokuz da buradan geldi. Bak ona yine ulaşmış oldum. Ama grafikle bu işi daha da güzel halledebilirsiniz. Tabii ki doğrusal fonksiyonsa, doğrusal fonksiyon değilse e, grafikte biraz zorlanırız. Şimdi örnek iki. Doğrusal bir yol boyunca hareket eden bir cismin t saniyedeki ivmesi böyle veriliyor. Şimdi ivmeyi vermiş. Birinci saniyedeki hızı beş olduğuna göre cismin ilk üç saniyede aldığı toplam yolu bulunur diyor. Şimdi ne demek istiyor? Sana ben bir kez ivmeyi verdim diyor. Sen buradan bana hıza geç diyor. Şimdi nasıl diyorduk? Hız fonksiyonu eşittir ivmenin integrali. Değil mi? Hızın türevini aldığımız zaman da ivme oluyordu. Bak bunun türevini aldığın zaman v üssü t integral gider. A üssü A t kalır. Şimdi o zaman e, biz şu ivme fonksiyonun bir integralini alalım arkadaşlar. üç t değil mi? üç t dt. Şimdi bunun integrali üç t kare bölü iki, e, yanında sabit var artı c. Adam sana birinci saniyedeki hızı beş demiş ya, işte bir yazmanı istemiş. bir yazdırmış. bir yazdım üç bölü iki artı c'nin aslında beş olmasını istemiş. Buradan arkadaşlarım c'miz beş eksi üç bölü iki yani yedi bölü iki. Yani aslında senin hız fonksiyonun üç t kare bölü iki artı yedi bölü iki. Ne diyor? Cismin ilk üç saniyede aldığı toplam yolu bulunuz. Toplam yol diyor arkadaşlarım. Ne yapmam lazım? Sıfırdan üçe kadar buradaki fonksiyonun üç t kare artı t kare bölü iki artı yedi bölü ikinin mutlak değerini almam lazım. Ama bakıyorum üç t kare bölü iki pozitif, yedi bölü iki daha ekledim daha da bir pozitif olduğu için burası pozitif olacağı için kritik noktası yok aslında. Direkt buradan integral alabilirim. Yani burası dışarıya aynen çıkar sıfır üç aralığında. O zaman integral alalım. Ne yapıyor burası? üç t küp bölü altı yani t küp bölü iki artı yedi t bölü iki. sıfır üç yazalım. üç yazdığım zaman yirmi yedi bölü iki artı üç yazdırıyor değil mi arkadaşlar burası? dört değil değil mi? Heh. yirmi yedi bölü iki. üç yazdığım zaman da yirmi bir bölü iki. sıfır yazdığım zaman gidiyor zaten. Kaç yaptı burası? kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört gibi bir cevap yaptı. Bir kontrolümüzü sağlayalım. İşlem hatası yapmayalım. Evet. Bu yani hızın integ şey, e, ivmenin integralini alırsan hızı, hızın da integralini alırsan yolu veriyor. Şimdi hep aynı yönde ilerleyen bir hareketin hızının t zamana göre fonksiyonu budur diyor. Tamam. Bu hareketi dokuz on altı zaman aralığında yirmi birim yol almıştır. Buna göre integralin değeri kaçtır diyor. Şimdi dokuz on altı zaman aralığında yirmi birim yol almıştır. Yani aslında şunu soruyor. dokuz on altı aynı yönde ilerleyen demesinin sebebi aslında hiç geriye gelmemiş. Yani mutlak değerine gerek yok demek istiyor sana. V T D T'nin arkadaşlarım V T D T'nin kaç olduğunu anlatıyor sana, yirmi. O zaman burada bir tane daha bir iş veriyor sana. Ya bu değişken değiştirme yap diyor. Mesela ben burada t kareye u dersem arkadaşlarım iki tane t d t d u olacak bizim için. Değil mi? Şimdi hem sınırları hem de içerileri bir ayarlamaya çalışayım. Şimdi üç yazdım ben. Kim yerine? T yerine. Bak burası dokuz oldu. Bak dört yazarsam da on altı oldu. T D T yerine ne yazacağım? D U bölü iki. Yani burası aslında V U yazamadım bir saniye. T yerine T kare yerine U yazıyorum ya. T kare yerine U yazacağım. V U çarpı D U bölü iki. E şimdi bir bölü iki. Adam zaten şurayı bana verdi mi benim canlarım? Burayı verdim. dokuzda on altıdan yirmi. Hocam orada T yazıyor. Burada U yazıyor. E, integral değişkenden bağımsız. E, burası yirmi. yirmi ikiye böldüm. Burası da on yaptı. Yani sana bir tane bir bilgi veriyor. O bilgiyi yorumlamanı istiyor. Ondan sonra diğerini soruyor. Şimdi örnek dört. Aşağıda f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Doğrusal yolda hareket eden bir hareketlinin konum zaman fonksiyonu budur diyor. Yani sıfırdan t'ye kadar bu fonksiyonla verilmiş. T'inci saniyede başlangıç noktasından e, S T metre uzaklıktadır ve şekilde gösterilen boyalı bölgenin alanları birbirine eşittir. İyi. Hareketlinin birinci saniyedeki hızı bir metre bölü saniyedir. Şimdi bak. Burada adam sana ne vermiş? Sıfırdan t'ye fx dx metreye S T demiş. Yani aslında ben yolun integralini aldığım zaman e, özür dilerim. Hızın integralini aldığım zaman yol yapmıyor muydu? Evet. Yani aslında burada fx dediği yer tam anlamıyla vx. Yani burada sana fx yerine aslında hız fonksiyonunu vermiş. Tamam mı? Yani hareketin birinci saniyedeki hızı bir metre bölü saniyedir. Bak fx eşittir vx ver dedik ya. Birinci saniyedeki hızı birdir. Bak doğru. Yorumumuz bu şekilde ya. Hareketlinin ikinci saniyedeki ivmesi negatiftir. Şimdi ivme ne? Hızın ben türevini alırsam ivme yapacaktı değil mi? İkinci saniyedeki ivmesi, yani fonksiyondan bir kez türev aldığım zaman ya ikinci saniyeden geçerken azalan olup türevinin negatif olduğunu anlamam lazım. Ya da ikinci saniyeden geçerken fonksiyonu t'ye çizdiğim zaman bunun negatif olması, olduğunu anlamam lazım. Ama en başta şunu bilmem lazım. Hızın türevi ivme. Bu da doğru. Negatif bir eğim yapıyor. Hareketin dördüncü saniyede bulunduğu konum ile başlangıçta bulunduğu konum aynıdır diyor. Dördüncü saniyede bulunduğu konum.
Ve t sıfır anında. Şimdi t sıfıra yazdığım zaman arkadaşlarım benim e, sıfırdan sıfıra kadar integralin değeri sıfır. Yani başlangıçta bulunduğu konum sıfırdır. Dördüncü saniyede bulunduğu konumda sıfırdan dörde kadar fx dx'tir. Şimdi sıfırdan dörde kadar integralin değerine bakmam lazım. E, alanlar eşit demiş. Onu hiç kullanmadım daha. Burada alanla yorum yapmam lazım. Şimdi sıfırdan dörde kadar bu bölgelerin alanları, burası A ise burası da A eşit demiş. Ama integralin değerini alanla hesapladığım için x ekseninin üst tarafında kalan A artı x ekseninin alt tarafında kalan eksi A. Toparladım. sıfır yaptı. Yani dördüncü konumdaki, şey dördüncü zamandaki konumu da sıfırmış. Aynı mıdır? Aynıdır. Hangisi doğrudur? Üçü de doğrudur arkadaşlar. Dedim. Geldim ve testimi de bitireyim arkadaşlarım. Ondan sonra artık rahat rahat ödev föyüne geçebiliriz. Şimdi birinci soruyla başlıyoruz. Tabii bunun içinde Riemann da var. E, Riemann'ı da hatırlamamız lazım burada. sıfır üç aralığında tanımlı bir fonksiyonumuz var. üç eşit aralığa bölünerek f fonksiyonu için Riemann üst toplamı hesaplanıyor. Elde edilen sonuç kaçtır? Hesaplayalım. Burada grafiği çizmek daima bize yardımcı olur. X kare artı bir şu arkadaşlar. X kare artı bir şu. sıfır üç aralığını üç eşit parçaya. Yani kaça böleceğim? üçe böleceğim. Her bir parçam bir. Yani şurada bir birlik var arkadaşlarım. Sonra bir birim daha gittim. Şurada bir ikiliğim var. Sonra bir birim daha gittim. Şurada da bir üçüm var. Tamam. Üst toplam diyor arkadaşlarım. Üst toplam malumunuz şöyledir. Şöyle şöyle integralleri oluşturmam lazım. Dikdörtgenleri oluşturmam lazım. Ve sorduğu dikdörtgenler neresi? Şurası. Değil mi? Şurası ve şurası. Şimdi bakalım. Şuradan bir siyah alalım isterseniz. Şimdi buradaki dikdörtgenin e, uzunluğu, yüksekliği bir. bir yazdığım zaman iki olacak. Bir de bir burası var arkadaşlar. iki kere birden iki. Doğru değil mi? Bir sıkıntı yok burada. Buraya geldim. iki yazdım. Fonksiyonu iki yazdım. dört. Bir de burada var beş. Bir de bir kere beş, beş. Diğerinde arkadaşlarım üç yazdım. E, kaç? on oldu. bir ile çarptım. Bu da on oldu. on, on beş, iki daha on yedi olmuş oldu. Tamam. Riemann üst toplam. Bir hatırlatma. Ne diyor? E, sıfıra üç e, aralığında olmak üzere fonksiyon eşitliğindeki üç aralığa göre Riemann üst toplamının sonucunu bulunuz diyor arkadaşlarım. Bulalım bulalım da bu nasıl bir grafik böyle? Bu parçalı fonksiyon değil mi? Şimdi bakalım. Şöyle yapalım. Bir çizmeye çalışalım bakalım. Şimdi sıfır üç aralığında bir kez x. Şimdi x fonksiyonu şöyle. Y eşittir x bu. Değil mi? ikiye kadar gidecek ama bu. Şöyle iki yazalım.
Sonra ikiden büyükler için de iki x eksi iki. Şimdi iki yazsam bu da iki gelecek. iki x eksi iki de eğimi iki olan. Yani şöyle bir fonksiyon olacak. Değil mi? Bu da ikiden büyükler için. Şimdi adam demiş ki bana üç aralığa böl demiş. E üç aralığa böleceksem ben bunu üç eksi sıfır bölü üçten her bir e, aralığın bir birim olacak. O zaman şurası bir. Değil mi? E bir, iki, bir de şuradan geleceğim arkadaşlarım. Bu da üç. Şimdi yine üç aralığa böldük. Üst toplam istiyor. Yani şurayı istiyor. Şurayı istiyor. Ve şurayı istiyor. Bak şu dikdörtgenleri istiyor. Tamam mı? Şu dikdörtgenler. Şimdi alt aralığım bir. F bir bir. Yani bir çarpı bir. F bir bak burada yazıyorum. Artı. Burası bir çarpı iki attığım zaman ikiyi bunda da atsam bunda da atsam zaten aynı sonucu verir. Çünkü limiti var. E, bir, iki artı. Yani limitle ne alakası hocam diyebilirsin. Yani fark etmez demek istiyorum. Limitle bir alakası yok burada da. Fark etmez. bir çarpı üç attığım zaman da üç attım arkadaşlarım. altı, iki çıktı dört. E dört, altı bir de buradan geldi. yedi birimlik bir dikdörtgen toplamı. üç. Ne diyor? bir üçten R'ye olmak üzere f fonksiyonun grafiği verilmiştir. F bir eşittir iki. Yani burasının iki olduğunu anlatmaya çalışıyor. F üç eşittir bir diyor. bir üç aralığını eşit alt aralığa bölünerek hesaplanan Riemann üst toplamının sonucu üç nokta sekizdir. Buna göre aynı koşullarda Riemann alt toplamının sonucu kaçtır demek istiyor. Hmm, bakalım. Şimdi üç e, kaç aralığa bölmüş? iki aralığa. Yani üç eksi bir bölü iki. Yani bir. Şimdi bir gelmiş, iki gelmiş burası değil mi? Belli ki F iki ile alakalı bir şeyler yapacak. Şimdi üst toplam şu. Değil mi? Yani şurası iki artı iki kere bir iki. Şimdi burası F iki çarpı burası bir arkadaşlarım. Bu üst toplamı buldum. üç nokta sekiz diyor adam. E o zaman F iki kaç benim? ikiyi karşı atarsam bir nokta sekiz geldi. Şimdi alt toplama ihtiyaç var diyor. Alt toplamda şu arkadaşlarım. Alt toplam şurası. Yani bir çarpı F iki, F ikidir o, artı bir çarpı bir. Yani bir. F ikiye ben bir nokta sekiz dedim. bir de yanında var. E burası da artık iki nokta sekiz olmuş oldu. Doğru değil mi? Yanlış yapmayalım. Şimdi geldik bakalım dörde. Ne diyor dörtte? sıfır A aralığı üzerinde sürekli artan pozitif değerli bir f fonksiyonu için bu ondur diyor. Buna göre bunun en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Hmm.
Şimdi, şimdi, şimdi. Bak şimdi. sıfır A aralığı için. Bu biraz tersten sormuş gibi. Şimdi sıfır A aralığı için sıfırdan ona kadar şöyle. Şöyle bir eğri var. Hani sürekli artan pozitif değerli falan diyor ya. Şimdi arkadaşlarım ben şunlara takılırım. Şimdi A bölü on, iki A bölü on, üç A bölü on, on A bölü on yazmış. Bunu niye yazmış? Bunu şundan yazmış. Aslında senin A eksi sıfırı ona bölmüş. Yani o aralığı A ile sıfır arasındaki mesafeyi ona bölmüş ve buraya da A bölü on demiş. Bak burası sıfır. Tamam mı? Şurası arkadaşlarım A bölü on gittiğim zaman burası A bölü on. İşte bir A bölü on daha gittiğim zaman burası iki A bölü on. İşte bir A bölü on daha gittiğim zaman burası üç A bölü on. En son artık A'ya geldiğim zaman da burası on A bölü on. Çünkü on bölü ondan A yapacak. Tamam. Şimdi biz burada ne bulabiliriz? Şimdi A çarpı demiş. F A bölü on. Şimdi A çarpı. Şimdi orayı bir anlamaya çalışalım. Şimdi biz şunu yaparsak. Şimdi F A bölü on. Şimdi üst toplam mı bulalım? Üst toplam bulalım değil mi? Şöyle. Bak üst toplam bulalım. Çünkü niye? Ee, F A bölü on almış. Bak F sıfıra almamış. Tamam mı? Bak üst toplam. Şurayı F A bölü on çarpı şurası. Sonra F iki A bölü on çarpı bak burası. Şimdi biz bunu bir yazmaya çalışalım. Şimdi A bölü on çarpı F A bölü on artı dikdörtgen alanlarına bakıyorum. Yine A bölü on çarpı F iki A bölü on. Bak böyle gidiyor. Artı nokta nokta. Şurada arkadaşlarım en son. Yine burası da A bölü on çarpı F on A bölü on değil mi? İsterseniz ben şunu biraz şöyle şuraya çekeyim. İsterseniz şunu da şöyle biraz şuraya çekeyim. Yani üst toplamı bizim bulmamızı istiyor. Biz de buluyoruz vallahi. Çatır çatır buluyoruz bak. Nokta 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 diyelim. Yine A bölü on çarpı yani dikdörtgenlerin bunlar şey arkadaşlarım enleri. Tamam mı? F on A bölü on. Şimdi bu benim üst toplamım. Şimdi üst toplamda bak A bölü on parantezini alayım. A bölü on parantezini aldığım zaman F A bölü on artı F iki A bölü on artı nokta nokta F on A bölü on gelecek. Ve bu üst toplamım benim integralin değerinden büyük olacak değil mi? Yani burası büyüktür on olacak. Doğruyuz değil mi? Çünkü integralin değeri şurası şey yapıyorsa sıfırdan A'ya kadar, sıfırdan A'ya kadar almış ama ee, tamam. Tamam tamam burası. Bu dikdörtgen alıyorum ya. Tamam şuradan şuraya kadar. Bu integralin değeri on. E, büyüktür on. E şimdi ben şu on geldi bak buradan. onla çarparsam arkadaşlarım A çarpı artık şurası neresi? Şurayı içerisine dahil edeyim. Burası ne olmuş oldu?
Büyüktür. Biraz çekeyim mi? Büyüktür yüz oldu. Şu onla şunu çarptım. Adam bana burayı soruyor. E yüzden büyük kim var arkadaşlarım? yüz bir var. Evet. Riemann'a göre biraz tersten düşünülmüş zor bir soru diyebiliriz. Bir daha bir bak istersen. Olmazsa yaz yorumlara, yardımcı olmaya çalışırım. beş ve altı kaldı. Bu e, integralin fiziksel yorumla alakalı bir şey. Doğrusal bir yolda iki metre bölü saniye hızla harekete başlayan bir cismin ivmesi buymuş. Hareketin iki saniyedeki hızı kaçtır diyor. Hmm. Doğrusal yolda iki metre bölü saniye hızla harekete başlayan, yani aslında ilk hızı iki diyor. Ben bunun integralini alırsam hız yapacağını biliyorum arkadaşlarım. Bunun integralini aldım. V T eşittir T küp, değil mi? üç T küp bölü üçten T küp artı dört T artı C. Bunun ilk hızının iki olduğunu biliyorum. Aslında buradaki sıfır yazdığım zaman iki çıkacağını da anlıyorum. Demek istiyor. ikinci saniyedeki hızı kaçtır? O zaman x şey t yerine iki yazayım arkadaşlarım. iki yazdım. sekiz artı sekiz artı ikiden on sekiz yapmış oldu. Tamam. Kolay bir soru oldu. Şimdi doğrusal bir yol boyunca hareket eden bir raketin t andaki hızı budur. iki saniyede aldığı yol kaçtır diyor. Yine arkadaşlarım sıfırdan ikiye hızın integralini aldığım zaman üç t kare artı iki dt yaptığım zaman e bu bana aldığı yol verecek. Hocam mutlak değer yok muydu yolda? Vardı ama burası daima pozitif olduğu için kritik noktası yok mutlak değerin. O yüzden de direkt e, bu şekilde yazabilirim. T küp artı iki t sıfırdan ikiye kadar yazdım. sekiz artı dört yaptı arkadaşlarım. sıfır yazdım. sıfır yaptı. Bu da on iki etmiş oldu. Bence güzel oldu. Şimdi benim arkadaşlarım, benim canlarım. Bunu da bitirdik. Şimdi bundan sonra ilkbahar ödev e, föyünü yapacağız. Onu belki tabletten de çekebilirim. Belki oradan da çekebilirim. Çünkü bilgisayarın başına e, çok sık e, oturamıyorum artık. O yüzden onu bir topluluk sekmesinde paylaşım yapıp sizlere sonucu bildiririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sınava az bir zaman kala moralimizi, motivasyonumuzu ne olur bozmayalım arkadaşlarım. Bu zamanların kıymetini bilelim. Artık bu zamanlarda ya ivmeyi ileriye attıracağız ya da eksiye doğru düşeceğiz. Aman diyeyim eksiye düşmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. En yakın zamanda diğer videoyla karşınızda olacağım inşallah.